Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün şahane bir model hazırladım. Bakar mısınız güzelliğine arkadaşlar? İpin rengi de sanki bu modeli çok güzel gösterdi. Çiçekler içinde şahane bir model. Bu modeli ön yüzü, arka yüzü olarak çift taraflı kullanabilirsiniz. İki tarafı da aynı görünümde arkadaşlarım. Gelin yeleği, hırkalar, yelekler, çantalar, etol şallar, dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Benim çok beğendiğim bir model oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zincir sayımız 8 ve katları. En sonda da 6 tane zincir fazladan çekmemiz gerekiyor. Başlayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de zincir fazladan çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Dördüncü zincirin üzerine bir tane trabzan. Hatta trabzanları çalışırken şu şekilde de yapabilirsiniz. 3 tane kenarda trabzan, 3 tane de kenarda. Elbette sizler bu kenar trabzanlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde de zincir sayınızı istediğiniz şekilde, istediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. Evet. İlk sıramızı trabzan olarak çalışalım. Daha sonra üzerine modelimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Modelimiz tek sıradan oluşmakta. Her sırada aslında aynı işlemi uyguluyoruz. Daha doğrusu yaparak modeli çalıştığımızda sizler de göreceksiniz. Evet. İlk sıramızı sıra sonuna kadar ikili trabzan çalışalım. Dilerseniz trabzan çalışmadan da zincir üzerine modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ben şu an trabzanlarımı da saymadım. Zinciri saydım ama inşallah eksik ya da fazla gelmez. Evet, bakın. Şimdi ilk sıra ikili trabzan çalıştık arkadaşlarım. Şimdi burada yapacağım işlem 3 tane zincir. Bu trabzanı değil, diğerinin üzerine bir trabzan, hemen yanına bir trabzan daha. Ben 3 trabzan olarak çalıştım. Biraz evvel bahsettiğim gibi sizler boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane sık iğne. Hatta dün akşam çıkardım. Tekrar bir bakmak istiyorum. Evet. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane sık iğne. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir. Aynı trabzanın üzerine bir tane trabzan. Tekrar bir tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu çalıştığımız ikinci trabzanın tepe noktasındaki şu iki ilmeği alıyorum ve içerisinden geçiriyorum. Daha doğrusu kaydırma yöntemiyle pırpırımızı oluşturduk. Tekrar aynı trabzanın üzerine bakın bir tane daha trabzan çalıştık. Şimdi tekrar alt sıradan sayıyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir tığımın üzerine sarmıyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Aynı trabzanın üzerine bir tane trabzan. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu en son yaptığım trabzanın tepe noktasındaki şu iki ilmeği alıyorum ve içerisinden geçiriyorum. Tığın üzerini sarıyorum. Aynı noktaya bir tane daha trabzan çalışıyorum. Şimdi tekrar sayıyoruz arkadaşlarım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü Trabzanın üzerine bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde 3 tane trabzan çalıştık. 4. trabzanın üzerine modelimizi yaptık. 3 atladık. 4.'ye de sık iğne yaptık. Yani 8 tane trabzandan bir model oluşuyor. Sanırım ben trabzanları fazla yaptığım için bakın bu şekilde fazla geldi. Şimdi burada sonu bitirirken şu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye bir trabzan, ikinci trabzan, 3. Ben fazla yaptığım için bu şekilde sondaki trabzan sayısı fazla geldi. Bu şekilde tamamladık. Bakın 8 tane model. Sanırım burada zinciri fazla çektiğim için fazla geldi arkadaşlar. Siz yelek yaparsanız bakın bu şekilde trabzan da oluşturabilirsiniz. Hemen 3 tane zincir. Buradaki trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. Trabzanları saysaydık sorun olmayacaktı arkadaşlarım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki 3 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 3 tane zincir, aynı zincir boşluğuna bir tane trabzan. Tekrar aynı boşluğa bir trabzan, 2, 3, 4 zincir. Bu trabzanımın tepe noktasındaki 2 ilmeği alıyorum ve kaydırma çalışıyorum. Bir tane daha trabzan yaptım. Buradaki 6 zincir boşluğuma da bir tane sık iğne yapıp bu modelimizi, yani bu çiçeğimizi buraya sabitledik. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, tığın üzerini sarıyorum. Pardon, sarmıyorum. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir, aynı zincir boşluğuna bir trabzan. Tekrar ikinci trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın burada 2 ilmeği alıyorum ve bir tane kaydırma çalışıyorum. Bir tane daha ikili trabzan çalıştım. Şimdi burada 6 zincir boşluğuma bir tane sık iğne, 3 tane zincir. Buradaki 3 trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve modelimizin ikinci sırasını tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde modelimiz oluştu. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir. Tekrar buradaki trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. Aslında her sırada aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Aynı zincir boşluğuma bir trabzan, ikinci trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımın tepe noktasındaki iki ilmeğimi alıyorum. Tığın içerisinden geçiriyorum ve burada bir tane pırpır oluşturuyorum. Tekrar bir tane daha trabzan, 6 zincir boşluğuma bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir sık iğne, 3 tane zincir, bir trabzan, tekrar ikinci trabzan, 4 zincir. Buradaki iki trabzanımın içerisinden geçtim. Bir kaydırma çalıştım ve bir tane daha trabzan, 3 zincir, pardon 6 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir, tekrar buradaki trabzanlarımızı aynı şekilde örüyoruz. Yelek yaparsanız arkadaşlar ya da hırka ön kısmını bu şekilde çalışabilirsiniz. Evet, bakın. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir, trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Trabzanların yeri ve sayısı değişmiyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 tane zincir, tekrar bir tane trabzan, ikinci trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki iki ilmeğimi alıyorum, bir kaydırma çalışıyorum ve pırpır oluşturuyorum. Tekrar bir tane daha trabzan, 6 zincir boşluğuma bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 zincir, tekrar buraya 2 tane trabzan, 4 tane zincir, trabzanımın tepe noktasındaki 2 ilmeği alıyorum. İçerisinden kaydırıyorum ve bir tane daha ikili trabzan, 6 zincir boşluğuma bir sık iğne yapıyorum ve burada çiçeğimizi sabitlemiş oluyorum. 3 tane zincir, buradaki kenar trabzanlarımı da aynı şekilde örüp tamamlıyorum. Bakın sizler de gördünüz, gerçekten çok kolay. Aslında her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi. 3 tane zincir. Bakın bir tane ikili trabzan, tekrar bir tane ikili trabzan, 1 2 3 4 5 6 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma bir sık iğne. 3 tane zincir, aynı zincir boşluğuna 2 tane ikili trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bu trabzanımızın tepe noktasındaki 2 ilmeği alıyorum ve kaydırma işlemiyle tamamlıyorum. Bir tane daha ikili trabzan. Buradaki 6 zincir boşluğuma bir sık iğne yapıp çiçeğimi burada sabitlemiş oluyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. Tekrar 3 zincir olan boşluğuma bir sık iğne. 3 zincir, bir trabzan, ikinci trabzan, 4 tane zincir, bir tane pırpır oluşturuyoruz. Tekrar bir tane ikili trabzan. 6 zincir boşluğuma burada ipimiz, evet. Tekrar 3 tane zincir. Burada kaç tane trabzanım varsa aynı şekilde tamamlıyorum ve sıramı bitirmiş oluyorum. Arkadaşlar benim anlatabileceğim bu kadar. Bundan farklı bir işlem yapamayacağım için sanırım bu kadar yeterli. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım aynı şekilde devam edeceğiz. Evet, bu şekilde modelimiz gerçekten çok şık ve çok şirin bir model. Büyütülmüş hali de bu şekilde. İnşallah sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Bakın ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlarım. İki tarafı da aynı güzellikte. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.